Herkese merhaba. Bu videoda hepinizle NOA platformumuzda ders içeriğini nasıl görüntüleyeceğimizi anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak NOA sayfamıza geliyoruz. Ardından ismimizin üstüne tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman sistem ana sayfa diye bir yazı görüyoruz. Bu yazının da üstüne basarak girişimizi gerçekleştiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi derslerim alt alta sıralanmakta. Burada bir dersimizi seçiyoruz. Buradaki mor butona basarak. İçerikte eğitim detayı olarak konu, öğrencimizin bu derski konusu Arrivals. Ders içeriği ve ödev bilgisi olarak ders kaynağını görmektesiniz. Ders kaynağımız Speak Out kitabı. Peki bu kitapta bu ders ne yapılacak? Bu kitapta 1.2 yani birinci ünitenin ikinci kısmını derste öğretmenle beraber öğrencimiz işleyecek. Dersin sonunda öğrencimiz ödev olarak MyLab'den birinci ünitenin birinci kısmını yapacak. Bu kadar kolay.